Hayatımızda unutamadığımız anlardan birisi de ilk maaşımızı aldığımız gün. Kimimiz heyecanla cüzdanına koyar, kimimiz borcunu öder, kimimiz keyfi bir şekilde harcar. Peki Türkiye'de insanlar ilk maaşlarını genelde neye harcıyor dersiniz? Birçok kişi ilk maaşını annesine, babasına ya da evine götürür. Çünkü o para sadece kendi emeğinin değil, aile desteğinin de bir sembolik karşılığıdır. Röportajlarda sıkça duyarsınız, İlk maaşımı anneme verdim. İşte bu o kişi için gerçek mutluluk olabilir. İlk maaş ile yapılabileceklerden bir diğeri kendine küçük bir ödül. Bazıları için ilk maaş uzun yılların emeğinin karşılığıdır. O yüzden hemen gidip küçük bir hediye alabilir ya da küçük bir tatil yapabilir kişi. Yeni bir saat, kıyafet ya da uzun zamandır hayalini kurduğu bir şey. Çünkü ilk maaşın tadı unutulmaz şekilde başkadır. Bir kısmı ise ilk maaşını arkadaşlarıyla ya da dostlarıyla paylaşır. Bir yemek, bir kutlama. Çünkü başarıyı bazen tek başına değil, sevdikleriyle kutlamak ister insan. Bir masanın etrafında kahkahalarla yaşanan sohbetler ve efsane bir anı olarak kalır. O an resmen hafızalara kazınır. Gerçekçi olanlar da var tabii. Örneğin öğrencilik borcunu kapatır, kredi kartının işsizlik döneminden kalmış birikmiş borcunu yatırır ya da okul masrafları için harcar. Yani ilk maaş bazen keyiften çok ihtiyaç içindir. Ama unutmamak gerekir ki bu da gelecek için bir yatırım sayılır. Ve bazıları için ilk maaş büyük hayallerin başlangıcıdır. Kimisi kitaplara yatırır, kimisi küçük bir iş kurmak için kenara koyar. Çünkü zenginlik tek bir maaşla olmasa da o maaşla başlangıç yapılabilir. Kısacası Türkiye'de insanlar ilk maaşlarını kimi ailesiyle paylaşıyor, kimi kendisi için ya da borç ödemek için harcıyor. Kimisi de geleceğe yatırım yapıyor. Aslında ortak bir nokta var. İlk maaş sadece para değil, bir dönüm noktasıdır. Peki sen ilk maaşını ne için harcadın? Yorumlarda yaz. Belki de senin hikayen başkasına ilham olabilir.